Üçüncü mektup. Bu mektup yine büyük mürşidine yazılmıştır. Sevdiklerinin belli bir makamda kaldıklarını, birkaçının bu makamı geçtiklerini ve tecelli-i zâtî makamlarına kavuştuklarını bildirmektedir. Yüksek makamınıza sunulur ki buradaki sevdiklerimiz ve oradaki sevdiklerimizden her biri bir makamda kalmışlardır. Onları bu makamlardan kurtarıp çıkarmak güç oluyor. O makamlara yakışan bir kuvveti kendimde bulamıyorum. Yüksek teveccühleriniz ve merhametleriniz ile Hak Teâlâ ilerletiyor. Bu alçağın yakınlarından biri bu makamdan kurtulup geçti. Allahü Teala'nın zatının tecellileri başladı. Çok güzel bir haldedir. Ayağı bu aşağı kölenizin ayağı üzerindedir. Başkalarının da ilerlemelerini umuyorum. Oradaki sevdiklerimizden birkaçının yaratılışı mukarreplere uygun değildir. Bunların hali ebrarın yoluna uygundur. Halleri böyleyken elde ettikleri yakin de büyük nimettir. Bu yolda olmalarına emrolunmaları uygundur. Farisi Mısra tercümesi. Herkesi bir iş için yaratmışlardır. Bunların isimlerini açıklamayacağım. Çünkü yüksek varlığınıza gizli değildirler. Çok yazarak saygısızlık etmekten çekiniyorum. Bu kağıdı doldurduğum gün Mir Seyyid Şah Hüseyin çalışırken şöyle gördüğünü söyledi. Büyük bir kapı önüne gelmişim. Bu kapı hayret, şaşkınlık kapısıdır dediler. İçeri baktım. O yüksek zatı ve seni gördüm. Ben de gireyim diye çok uğraştım ise de ayaklarımı kaldıramadım.